Çevre Şehircilik Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün Bismillah.
Korkma, korkma, korkma. Bir şey yok, bir şey yok. Burası sallıyor, yok burası sallıyor.
Bismillah.
Normalde sallıyor yani.
Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün alacağı e, karotlarla hasar tespit raporunu yapıp Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkmayın.
Bismillah.
Korkmayın, korkmayın. Vallahi iyi vurdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi vurdu, korkma. Korkmayın arkadaşlar bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
La ilahe illallah.
Bismillah. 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 Bismillah.
Tamam tamam, dur dur dur. Evet.
Evet.
Normal yani kıymetli Elazığlı hemşehrilerim, ekranlarında da depreme yakalandık. Yani bu artçıl şoklara başkanım özür dilerim.
Evet, evet, estağfurullah, estağfurullah.
Dün televizyon programında hazırlıklı olmamız lazım ama yine bunu döne döne söylüyorum.
Estağfurullah. Evet.
Ne olursunuz binanız sağlam mı değil mi? O binanın sağlamlığına göre binanıza girin çıkın.
Evet.
Sağlamsa yapılacak bir şey yok. Yani bunu artık alışmamız lazım. iki bin yirmi depreminde de bu artçılar bir sene iki sene devam etti.
Amin. Evet.
Şimdi bunlar da edecekler yani. Evet başkanım.
Allah yardımcımız olsun diyoruz.
Amin.
Sayın Başkanımız da dediği gibi biraz önceki şeyi gördük. Ben öncelikle böyle bir toplantı düzenleyen Sayın İdris Sağlam Başkanıma da teşekkür ediyorum.
İlimizin kıymetli sivil toplum temsilcileri, çok kıymetli temsilcilerimiz, saygıdeğer basın mensupları. Öncelikle odamıza yapmış olduğunuz değerli zamanınızı ayırıp buraya geldiğiniz için odam ve şahsım adına, yönetimim meclisim adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu vesileyle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, takdir ederseniz on şehirde büyük bir deprem, büyük bir afat oldu. Bu depremden dolayı ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Kıymetli temsilcilerimiz, beş yüz yılda bir yaşanan felaket ile maalesef karşı karşıyayız. Ülkemizi derinden sarsan depremler akabinde büyük zararlar gören on bir ilimizde yaşanan yıkımlar, bir de zorlu kış şartlarını göz önünde bulundurduğumuzda acımız daha da katlanıyor.
Büyük fedakarlıklarla sürdürülen kurtarma çalışmalarını ve gelişmeleri dikkatle ve üzüntüyle takip ediyoruz. Bir kez daha milletimizin başı sağ olsun. Bugün burada Elazığ iş dünyası ve sivil toplum kuruluşları olarak acılarımızın en hızlı şekilde sarılması için bölge halkımızın ve devletimizin her türlü yardımla yanında olmak üzere toplanmış bulunmaktayız.